Bir saattir bekliyoruz Necdet abi.
Geliyor abi.
Vallahi ne zaman ben hiç seyretmedim meddah, biliyorsun değil mi daha önce?
Evet.
İlk defa olacak. Aha geldi galiba.
Evet, şimdi söz geldi.
Selam aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Atilla Bey kardeşim hoş geldiniz.
Meddah hocam sizi bekliyoruz. İlk defa bir meddah gösterisi izleyeceğim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Ne kadar güzel bir kıyafet bu böyle. Genelde meddahların genelde kullandığı bir kıyafet galiba.
Evet, evet bu meddahların kullandığı bir kıyafet.
Çok eskilerde sevgili seyirciler, şimdiki stand-upçılar, efendim komedyenler olmadan önce, televizyonlar bu kadar yayılmadan önce, e, radyolar öyle herkeslerde olmadığı zamanlarda insanlar böyle meddahlar köy köy gezer, hikayeler anlatırlardı. Hem Ramazan zamanlarında, e, iftar sonrası eğlencelerinde hem de öncesi eğlencelerinde, yani bunlar vazgeçilmez bir teatral unsurdu. Şimdi son kalan meddah ustalarından Sinan hocamız bize harika bir meddah gösterisi sunacak ve bizler de onu büyük bir keyifle dinleyeceğiz. Şimdi sizi meddah Sinan hocamızla baş başa bırakıyoruz.
Evet, huzuru hazirun cemiyeti irfan. Şeytanın dinsizliğine, kafirliğine, lainliğine, hainliğine lanet olsun. Rahman'ın birliğine eyvallah.
Eyvallah.
Şimdi, şimdi sizlere Şems-i Tebrizi'nin bir olayını anlatalım. Şems-i Tebrizi gelmiş. Bakmış duvarı yıkık. Kerpiç duvarı. Demiş ya bunu ben bir yapayım. O yörenin bir tane Allah'a inanmayan bir kişisi geliyor diyor ki acaba diyor ben buna birkaç soru sorayım da ben bunu böyle küçük bir duruma düşüreyim demiş. Gelmiş tam Şems-i Tebrizi'nin yanında durmuş. Efendi, efendi kolay gelsin. İnsanlara akıl veriyorsun. Demiş sen kendin kerpiç mi yapıyorsun? Sana birkaç soru sorayım. Çünkü sen her yerde kendini alim gösteriyorsun. Sen diyorsun ki ben her şeyi bilirim. Şems-i Tebrizi haşa demiş. Ben hiçbir şeyi bilmem. Bildiklerim Allah'ın verdikleridir demiş. Soru bir. Sizler Allah'a inananlar diyorsunuz ki Allah vardır. E görmediğiniz şeye niye inanıyorsunuz? Ben görmüyorum. Allah var mıdır, yok mudur? Şems-i Tebrizi haşa çekerek be adam ikinci sorunu sorsana kardeşim demiş. E demiş siz ahiret inancı olduğunu söylüyorsunuz. Burada yaptığımız hataların cezasını öbür dünyada çektiğimizi söylüyorsunuz. He? Ben birinin kafasını böyle vurup kırdığım zaman diyorsunuz ki öbür dünyada senin de kafan kırılır. Eğer ben öbür dünyada ceza çekiyorsam Bu dünyada niye kısıtlıyorsunuz? Nasıl olsa öbür dünyada çekeceğim. Ahiret var diyorsunuz. Şems-i Tebrizi buna bakıyor, duruyor. Ya diyor bu adam, sen bari diyor be adam, üçüncüyü de sor, ondan sonra. Duruyor, duruyor, duruyor. Diyor be adam. Vay vay, bak bunu da bilmedi. <laughs> Bunu bilirse, bunu bilirse ama bileceğini de tahmin etmem. E, o zaman dur üçüncüyü de sorayım. Sizler söylüyorsunuz, şeytan ateşten yaratılmıştır. Ateşten yaratılan bir şeytan nasıl şeytan ateşe atılır? Ateş ateşi yakar mı?
Ya değil mi?
Şems-i Tebrizi durmuş. Demiş, lan be dinsiz, be imansız. Bak sana sorunun cevabını vereyim. Ya Allah demiş, kerpiçi kaldırmış. Zınk! Adam amanın, amanın yandım, amanın yandım, yandım, neredesiniz? Kadıyı çağırın, kadıyı çağırın. Gelsin, ben öldüm, davacıyım Tebrizi'den, davacıyım. Götürmüşler kadıya. Kadının önünde kadı sert, gayet adil bir adam. Evet, buyurun beyefendiler, söyleyin bakalım. Bu bana kerpiç vurdu, kafamı vurdu, kafam ağrıyor. Demiş, dur, dur demiş, dur. Sen söyle. Ey demiş kadı efendi, bu bana üç sual sordu, ben de cevabını verdim. Bir insan soru sorduğu zaman karşılığını dayakla mı alır? İslam'ın neresinde var demiş. Demiş, hop kadı. O bana şunu sordu. Dedi ki, Allah var diyorsunuz ama Allah'ı göremiyoruz. Ben de dedim, onun cevabı olarak kafasına kerpiçi vurdum. O da ne yapıyor? E vurdum, işte ağrıyor. E be adam demiş, ağrıyı söyle bakalım hangisidir, kimdir ağrı? Nasıl göstereyim ağrıyı? E demiş, biz size nasıl Allah'ı gösterelim? E ikinci soru. E demiş bana dedi ahirette ceza var. Bu dünyada yapalım edelim ama ahirette bunun suçunu çekeceğiz eğer sizin dininize göre. O zaman ben de dedim ki ahirette çekecekse. E ben de dayanamadım, bir tane kafasını vurdum. E zaten ahirette benden bunun hesabını soracak. Daha neyi bekler demiş. Benim kadı demiş, e üçüncü soru neydi ey Şems? Bana dedi ki, üçüncü soruda şeytan ateşten yaratılmıştır. Ateşten yaratılan bir kişiyi ateş nasıl yakar? Ateş ateşi yakar mı? E insanoğlunun ham maddesi nedir? Topraktır. E ben de bunun kafasına ne vurdum? Kerpiç vurdum. Kadı da bakmış. Ha, tamam demiş. Zaten sorunu sormuşsun, cevabını da almışsın. Gidebilirsiniz demiş. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.